Dur şöyle ver bakayım sen ucunu bana.
Ee, hocam kahveni hemen yapıyorum. Şekerli olsun değil mi?
Yok anneciğim sen zahmet etme, ben yaparım.
Hayır hayır ne zahmeti, ben yaparım. Sen otur.
Hadi.
Evladım Tülay'cığım, şimdi nereden çıkarttınız bu perde asma meselesini? Yani bir başka zaman olsaydı, konuklar da var.
Ya yenge hazır buradayken ben yapalım. Bir daha nerede bulacağınız beni?
<laughs> Değil mi? <laughs> Hikmet Hanım'ın koltuğunda.
E biz de çocuklar evlenince nerede oturacaklar onu bir konuşalım dedik, onun için geldik Esma Hanım.
Ya amca ya, ne yaptın?
Ben yapayım sen.
Ay,
Yok yok, tamam tamam. Ben yaparım Nazır'ım. Yeğenim sen de otur, benim işim uzun burada.
Ay.
Ee, gerçekten nerede oturacak bu çocuklar?
Vallahi biz yamacımızda oturmalarını isteriz.
Sizin apartman bölünerek mi çoğalıyor acaba Mukadder Hanımcığım? Boş daire mi var?
Yani ben e, Can'la kendi evimize döneyim diyeceğim ama... biliyorum Güneş kızım rahmetli kızımın evinde oturmak istemez.
Benim de oğlumun kirada olmasına gönlüm razı değil.
Ee, evet biz de diyorduk ki toplanıp çocuklara bir ev alsak.
İyi de yani bu zamanda İstanbul'da daire almak kolay iş değil. Hem bizim de gelirimiz belli.
Yani ama sizin durumunuz varsa tabii neden olmasın?
Şimdi şöyle, e, ben ekonomi okudum, finans danışmanıyım. Da ara ara böyle seminerler falan veriyorum ama yani ev satın almak için yeterli değil tabii.
Bana da kocalarımdan kalan nafakalar ancak yetiyor.
<laughs> E şekerim siz de zamanında evlilik cüzdanı yerine diplomaya merak sarmış olsaydınız bugün bu kadar zor durumda kalmazdınız değil mi?
Ayşenil'in hukuk diploması var Esma Hanımcığım.
Nasıl?
Yani siz avukat mısınız?
Başka türlü bu kadar nafakayı nasıl alabilirdim ki Tülay'cığım?
Siz de ev hanımısınız sanırım.
Hayır canım, ben genetik mühendisiyim.
İş bulmak zordur tabii değil mi?
Nerede? Bizim zamanımızda genetik mühendislerine gaytada kurt aratırlardı.
Siz yüzde yüz beyin cerrahsınız.
<laughs> Yok, ben ablalarım gibi okumaya pek hevesli değildim. Dikişe çok merakım vardı benim.
Ha, terzi oldunuz o zaman.
Ay yok, e, aslında Des Écoles de la Chambre Syndicale de la Couture Parisienne de Moda okudu.
Neden?
E, dünyanın en iyi moda okulu da o yüzden.
E niye böyle giyiniyorsunuz peki?
İşimle özel hayatımı birbirine karıştırmayı hiç sevmiyorum Nazancığım.
Ay, anlıyorum.
Buyurun. Afiyet olsun.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hava da pek güzel, Allah cezanı vermesin. Şöyle beş dakika oturayım ben de. Yeğenim bana da bir çay versene.
Tamam amcacığım.
E siz bir şey ister misiniz yanına?
Ay yo, o kadar fazla yedik ki. Daha kendimize gelemedik şimdi.
<laughs> İyi, iyi, çok iyi. E, siz ev almak istiyorsunuz değil mi? Sen niye servis yapıyorsun? Beki nerede?
Ee, Beki'nin bir sergisi varmış. Babamdan izin aldı, öyle gitti o da.
<laughs> Bak sen, bizim Beki de sizin meslektenmiş.
Aa, siz ne iş yapıyorsunuz?
Modacıyım ama kendi işimi yapmıyorum.
Neden?
Ya okulda okurken bir arkadaşımın gazına gelip iç çamaşır koleksiyonu yaptım. Ama sonra benim adımı asla kullanmadı. Yani bir nevi emek sömürüsü oldu. Sonra ablalarımı da çok özlemiştim. Yapamadım Parislerde.
Ay abartmayın canım bu kadar yani, gören de kanatlı melek giydirdiniz sanır.
Aa, nereden bildin? E, adımı kullanmamışlardı ki.
Sen gel bakayım şöyle biraz. <clears throat> Gel şöyle. Şş, bana bak, anlat bakayım nedir şu melek meselesi?
Amca eğer anlattıkları doğruysa dünyanın en iyi iç çamaşırının koleksiyonunu hazırlamış kendisi.
Yani?
Yani bu Zuhal ablanın en az beş tane ar apartman alacak parası var demek. Yani güzel de giyinmiyor. Ne yapıyor o kadar parayı bu kadın, ben anlamadım.
Ne oldu? Tarık'ın ailesinden biri bir şey mi dedi?
Ha?
E, o güzel surat niye düştü öyle?
Abi yok bir şey abla. Yani öyle ciddiye alınacak bir şey yok. Öyle evlilik meselesi biraz ciddiye bindi ya, herhalde ondan geriliyorum.
Öyle olur.
Ha, sana da mı öyle olmuştu? Gerilmiş miydin?
Ben de mi? Ya ben daha ne olduğumu anlayamadan önce kendimi evli, sonra dul, sonra da erkek düşmanı olarak buldum.
<laughs> Nasıl oldu onların hepsi bir arada öyle?
Yok, bir arada olmadı. Peş peşe yani, sırasıyla oldu. Bak bu erkek milleti o kadar bencildir ki o şirinlikleri, tatlılıkları falan hep heveslerini alıncaya kadardır. Ha bunların aileleri, arkadaşları, kariyerleri, hatta maçları bile senden önce gelir. Yani dünya onların çevresinde döner. Bunu söylemeye gerek var mı?
Tarık öyle biri değil abla ya.
Başta hiçbiri öyle değil. Yani hepimiz ömrümüzün sonuna kadar mutlu olalım diye atarız o imzaları.
Sahi o imzayı atanların geri kalanı nerede ya?
Onlar alışverişe çıktı.
Emel teyzoş?
Emel teyzoş. Ama ben o atom karıncayı takip etmeyi bırakalı çok uzun zaman oluyor.
Of, bu aksiyon dolu sohbeti kaçıramazdım, Allah cezamı vermesin. Aşağıdakiler çok sıkıcı.
Aksiyon falan olacağı yok Pelin'cim. Biz babaannenle iki medeni insanız ve öyle konuşacağız. Hem yaşınız gereği olgunlukla karşılayacağınızı düşünüyorum Hikmet Hanım.
Tazının topallığı tavşanı görünceye kadarmış Emel Hanım.
Efendim?
Ben beş yıldır anlamıyorum Emel babaanne. Sen hiç acele etme.
Babaannemi?
Yaşınız gereği olgunlukla karşılayacaksınız Emel Hanım. <laughs>
Her neyse asıl konuya gelelim. Güneş bizim için çok değerlidir. Evlendikten sonra onun burada baskı altında olmaması çok önemli. Güneş öyle büyütülmedi çünkü.
Bu ailede yediden yetmişe herkes birbirine sevgiyle bağlıdır efendim. Aile olmanın erdemleriyle baskıcı olmayı ayırt edebilecek bir kültürdesiniz maşallah.
Babaannem evimizin lideri. O ne derse olur Emel babaanne.
Pelin'cim, rica etsem bana Emel babaanne demesen.
Aa, ama sen bana baskı yapıyorsun.
Baskı yapmıyorum. Her şey olabilirim ama beş yaşındaki bir çocuğun babaannesi olabilecek yaşta değilim. Bu net.
Bu yaşıma geldim. Neyi büyük konuşsam başıma geldi.
Cücünün kucağına beş yaşında çocuğun düşme ihtimali olmadığına göre ben konuşabilirim.
Niye? Annemle evlenirse direkt ben düşerim Emel babaanne.
Ee, isminiz?
Esma Tarhan.
Yalnız öyle döver gibi değil. Yani sen onun tarafındasın. Öyle düşün.
İsminiz neydi Esma Hanımcığım?
<laughs> Esma Hanımcığım diyor.
Neyse bunu geçelim.
Ee, şikayet?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hayattaki tek şikayetim sizsiniz evladım.
Allah Allah! Neyimizden şikayetçiymişsiniz? Asıl biz sizden şikayetçiyiz.
Allah Allah! Üstüme iyilik sağlık. Siz benden niye şikayetçisiniz canım? Hepiniz kara delik gibisiniz. Bütün oğullarımı yuttunuz.
Hanımlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.